Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere HAYLOU Solar LS05 ile Apple Watch 3 serisi saatleri kıyaslamasını videosu çekiyorum arkadaşlar. HAYLOU Solar LS05'in şu an Türkiye'deki fiyatı 199 TL arkadaşlar. Apple Watch'un da tekrardan yeni gelen zamlarla birlikte bu 3 serisi saat 1900-2000 lira bandında geziyor. Arkadaşlar Haylou Solar'ı şöyle bir incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi ekranı, burası kalp atış yeri. Birazdan kalp atış videosu da çekeceğim ikisini aynı koluma takarak. Buradan saat kısmı var. Hafif uyku, derin uyku, uykumuzu gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi hava durumu menüsü var. Hava durumunu gösteriyorsunuz. Dinlenin. Burada dinlenme 1 dakika ve 2 dakika nefes egzersizi yapıyorlar. Aynısı Apple Watch 3 serisinde de var arkadaşlar. Burada da bizim günlük aktivitemizi falan gösteriyor arkadaşlar. İşte 2 kilometre yürümüşüz bugün. 3000 adım atmışız gibi. Kalp atış hızımızı şu anda kolumuzda olmadığından göstermiyor gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde değişik bir saatle aynısını gösteriyor kalp atış hızımızı. Şimdi arkadaşlar Haylou Solar'ı ve Apple Watch'u aynı anda koluma takarak bir kalp atış hızımızı ölçme videosu çekeceğim. Bildiğiniz gibi Apple Watch'un 3 serisinde de arkadaşlar ekstradan bir şeyimiz yok bizim. EKG çekemiyoruz. Yani normal bir video bizim için. İkisi de bir akıllı saatten çok fazla bir şey beklemiyorsak Apple Watch'un tek ekstra özelliği saatten konuşabilmek. Yani ben onu da bu zamana kadar doğru düzgün yapmadım diyebilirim arkadaşlar. İkisinde menü geçiş hızlarını görüyorsunuz. Şu şekilde. Şimdi koluma takarak ikisinden de kalp atış hızımı ölçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Apple Watch kalp atışımı ölçüyor. Çünkü onu biraz geç açtım. Haylou'da kalp atış hızımı 59 bulmuş arkadaşlar. Ekstradan Haylou'da bir eksi özellik olarak sesli algılama yok. Apple Watch'ta biliyorsunuz Siri ile konuşabiliyorsunuz. Yani Siri'ye istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. Apple Watch'un da kalp atış hızımı 76 V bölü dakika bulmuş. HAYLOU şu an 58'lerde geziyor. Yani artık hani ben bu doğru veya değil diyemem arkadaşlar. Bu şekilde bir kıyaslama videosu oldu bu. Eğer ekstradan incelemek istediğim bir özelliğini söylerseniz arkadaşlar yorum bölümünde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.